Yine aylardan Kasım, yalnızlığın kokusu var havada. Yine aylardan Kasım, uzun ağaçlardan yavaşça düşen sarı yaprakların parçalanışları var yüreklerde. Yine aylardan Kasım, hızlı ve sert esen rüzgarların yüzümüzü dondurduğu bir hava var bedenimizde. Yine aylardan Kasım, gözyaşlarımızın yağmura karıştığı hava var yüzümüzde. Yine aylardan Kasım, ayrılığın kokusu var burnumuzda. Yine aylardan Kasım, umutların yerini bekleyişlerin aldığı bir hava var kalbimizde. Yine aylardan Kasım, terk edilmişliğin acısı var ruhumuzda.